Birleşmiş Milletler Genel Kurul toplantılarında öncelikli konu Suriye oldu. Genel Kurul'a seslenen A B D ve Rusya liderleri Suriye konusunda farklı tutumlarını sürdürdü. A B D Başkanı Barack Obama, Esad'ı masum çocukları katletmek için varil bombası kullanan bir tiran olarak nitelendirdi. Onu destekleyenleri kınadı.
I've said before and I will repeat, there is no room for accommodating
Obama bununla birlikte Suriye'de siyasi çözüm bulunması için Rusya ve İran dahil olmak üzere tüm ülkelerle çalışmaya hazır olduğunu bildirdi.
Yes, realism dictates that compromise will be required to end the fighting and ultimately stem the violence.
Suriye'deki sorunu çözmek için Rusya ve İran dahil her ülkeyle çalışmaya hazırız. Ancak bu kadar kan dökülmesinden, katliamdan sonra savaş öncesi statükoya geri dönülemeyeceğini kabul etmemiz lazım.
But realism also requires a managed transition away from Assad and to a new leader.
Suriye'de Esad'dan uzak yeni bir liderliğe dönük kontrollü bir siyasi geçiş süreci gerekiyor.
And an inclusive government that recognizes there must be an end to the chaos so that the Syrian people can begin to rebuild.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ise Beşar Esad yönetimine desteğini yineledi. Terörist gruplarla savaşan Irak ve Suriye'ye askeri ve teknik destek sağladıklarını söyledi.
Россия всегда твердо и последовательно выступала против терроризма во всех
IŞİD'le mücadelede Suriye hükümeti ve onun ordusuyla iş yapmamak büyük hata.
И мы оказываем военно-техническую помощь и Ираку, и Сирии, и другим странам региона, которые ведут борьбу с террористическими группировками.
Kabul etmemiz gerekir ki IŞİD'le gerçekten savaş halinde olanlar sadece devlet başkanı Esad'ın askerleri ve Kürt güçleridir.
Считаем огромной ошибкой отказ от сотрудничества.
Açılış konuşmasını yapan Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon da Suriye'deki krize değindi. Çözümün anahtarının Türkiye'nin de aralarında bulunduğu beş ülkede olduğunu vurguladı.
Syrians are leaving their country and their homes because of oppression, extremism, and destruction and fear.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve bölgesel aktörlerin bir adım atması gerekiyor. Suriye'de siyasi çözümün anahtarı beş ülkenin: Rusya, Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye, İran ve Suudi Arabistan'ın elinde.
Four years of diplomatic paralysis by the Security Council and others.
İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani'nin konuşmasında da ağırlıklı konu Suriye'ydi.
های لازم را در جهت اجرای تعهدات، یعنی خلع سلاح کامل هسته‌ای بردارند.
Suriye ve Yemen'e demokrasi gelmesi konusunda yardıma hazırız diyen Ruhani, Orta Doğu'da terörün yayılmasından Amerika Birleşik Devletleri'ni sorumlu tuttu.
همچنین انتظار داریم که اونها در جهت ایجاد من.